Kuzularım, kanalıma hoş geldiniz. Kuzularım, bugün çok güzel bir video yapacağım. Torunlarım benden habersiz buraya içecekler düzmüş. Eğer kazanırsam paraları alıp kaçacağım. Kendime güveniyorum. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Gerçi sadece ben varım. Tek başıma yarış yapacağım. Bu yarışmayı kazanırsam gidip kendime üstü açık araba alacağım. Videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Sizce kaç tanesini bileceğim? Yorumlara yazın başlamadan önce. Baştan söyleyeyim, eğer kazanırsam bak paralarınızı alırım ona göre. Bak para dedim, nasıl gülerek konuşuluyor. <laughs>
Anneanne bana güveniyor musun? Sence senin seveceğin içecekler koydun mu oraya?
Sana güvenemeyim mi, bakacağım. Yavaştan ayağa kalkayım, şu sandalyemi de kaldıram. Bakalım. Paralar giderse çok üzülürüm. <laughs> İnşallah zehirlenmem. Evet, ilk içeceğimden başlıyorum. Hadi birincide başlayalım. Bu da ayranmış, ne güzel oldu ya. Bildim vallahi. Hani benim param?
Evet anneanne 5 lira kazandın.
Ya çok.
Şöyle verelim.
5 liraya mı ben burada zorluğu verirsin?
5 lirayı aldın anneanne. Mutlu musun?
Ha, çok mutluyum 5 liraya. İkinciye devam edelim bakalım. Bu da meyve suyu, kola mı şey neydi lan? Kola bu da. Bu da meyve suyu değil mi? İsmi ne ki bilemeyim ki. Bunun ismini bilemeyim ama tanıdım yani.
Bilemedin.
Bildim.
Bir daha bak istersen tadına.
Vallahi asitli meyve suyu bu. Değil mi?
Ama adı ne?
Adını bilemeyim işte, adını demediyiz. Vallahi gazoz mu kola mı? Karışık meyve suyu bu. Kayısı suyu. Vallahi fişne. O zaman ben bunlara yenildim çekmeyeyim.
Sorun ne yani, ben onu anlamadım.
Sorun ne? Kutuyu ben ne olduğunu bileceğim ki ben de ona göre ağzıma alınca hangisi olduğunu bile.
<laughs>
Ayran çocuk da bilir.
Yani markasını mı bilmiyorsun anne?
He.
Yani paranı istiyor musun şu an? Verelim mi ödülünü?
Mecbur alacağım.
İyi tamam, hadi bu seferlik 20 liranı da verelim.
Ne o?
Fanta'ydı anneanne. Buyur 20 liran.
Fanta.
Kazandın 20 lira daha. Ne yapacağım paralarla anneanne?
20 lira 5 lira ne aldım da ne alam neydi? İşen geldi onları koydum.
Evet, üçüncü içeceğimize devam ediyoruz.
Şimdi üçüncüye devam edeceğim.
<laughs>
Bu gelmiyor lan, bu gelmiyor.
Bir daha çek, bir daha. <laughs>
Bu gelmiyor, yalancı, içine koymadınız bunu.
Pipet dışarı çıkmış, dur bekle. Çekil.
Üçüncüye başlayacağım, bakalım neymiş. Bu da fişne suyu, kayısı. Bu da diyet gibi bir şey, kötü ya.
<laughs>
Sütüye benziyor. Meyve suyu ya bu.
Neye benziyor? <laughs>
Meyve suyu herhalde bu la.
Ama biliyorsun sen bunu. İsmini söyleyeceksin.
Kayısı değil mi?
Değil, bir daha bak. Bir daha bak.
Fişne de dev. Onda da güzel para var ya. Bu ya fişne, fişne değil ya kayısı suyu.
Bak sana tüyo veriyorum anneanne.
Ne?
Bunu sen sabahları içiyorsun. Sabahları içmeyi seviyorsun.
Ha tamam bildim. Bu az şey. Asiston.
<laughs>
Bu asiston şey çay yerine içeyim sabahlara. Tamam.
Adı ne?
Asiston.
Adı o değil.
Ne? Çay yerine içiyor ki asiston işte.
Bir dakika, adı Aziston değil, öyle bir şey yok.
Ama doğrusuna ben öyle konuşayım, ne yapayım?
Tamam anneanne, bilmiş gibi kabul ediyoruz.
Çayını yanında içtiğimden çay yerine.
Ama bunun adı Ice Tea.
Ay asiston ne asiston ne işte asiston dedim.
Ama aynı şey değil yani.
Hayır bildim, yalan söyleme.
Evet, 50 lirayı da anneannemize şöyle takdim ediyoruz. Şimdi bu etabımızın son içeceğiyle karşınızda anneannemiz. Bakalım bunu da bilirsen ödülü alıyorsun, sonra ikinci tura geçiyoruz.
En sonuncuyu içeceğim, en büyük paramı alacağım. Sen şöyle bu kadar. Bu gazoz, bu gazoz. <laughs> Gazoz bu lan. Ha, gazoz bu.
Markası ne?
Markasını benim okumuşluğum var bile. Markasını da sende. Bunu kolay bildim. Bu gazoz, limonlu gazoz.
Vallahi helal olsun anneanne.
Ya.
200 lirayı da aldın.
Vallahi. Gördün mü?
Ama şimdi bir turumuz daha var.
Verir misin? İşi bitti, geriye paralar alayım. Al şu 200 saat. O kadar emek çektik, sırtlarım su içinde. Alıy alıy cebe dolduruyor. Kuzularım, şimdi ikinci içeceklerinden yarışmaya karşınızdayım. Hadi ya kuzularım, birinciden başlayayım. Bu şalgam mı lan?
Doğru bildin.
Aa, çok güzelmiş ama.
Hayret.
<laughs> Önce bir acı geldi ama. Hadi ikinciye başlayayım. Sen bilirsin ben bunu yemeyeyim. Sen bu ketçapı niye içine doldurdun ya?
Ketçap mı bu?
<clears throat> Ketçap değil de onun adına ne değdiyiz?
Bildin mi ne olduğunu?
Sarısı, ketçapın sarısı ya.
Buldun mu ne olduğunu?
Onun adına bir şey de ileride ya.
Göstereyim mi bardağı?
Gördüm. <clears throat> Beni diksindirme ya.
Pipeti çek yukarı.
Şuna bak kokusunu. Şeyin ağzını, ağzına senin. Ben onu diksiniydim, ben onu eşyemeyeyim. Sen onu niye sıktın onun içine ya? Böyle top top ağzıma geldi.
Arkadaşlar bunun içinde cheddar sos var. Cheddar soslu su. Anneannemin en sevdiği lezzetlerden biri.
He, çok seveyim ben onu da onun için. Şu içili meş kuzularım, şunu bana uçuruyor. Böyle torun olur mu ya? Çedar peynir buraya doğramış. Yılan gibi ağzıma geldi. Şu içili mi hiç?
Şuna bak. Erimiydi la. Mete. Yılan gibi erimiydi sanki ağzıma şey geldi. Şuna bak. Böyle torun olur mu bunlar bana uçutturuyor.
Ama iyi para kazandın. Ne yapacağım paralarla?
He. Parayla eşine içim araba alacağım.
Şu cheddar soslu suyun hepsini içersen 500 lira daha kazanıyorsun hemen.
Yok. 500'ler 1 milyar da versin içmem ben.
Cheddarlı suyu iç, 1000 lira daha veriyorum.
Yok içmem. Bu da kolaymış ya. Bunu zaten her gün patladım. Bunu bilmeyen ki. Sen beni oyuna gittin şeyimin parasını da vermedin.
Neyin parasını?
Tecer mi çeder mi nedir? Mayonez çederinkini paramı vermedin. Üçüncü dördüncüye geldim. Bu da ne güzel o çocukların içtiği şey Nesquik ya ama bunu bildim, bu çok güzel.
Bilemedim.
Bildim.
Bilemedim.
Nesquik bu.
Yanlış.
Ha yok.
Al bak yanlış.
Aha. Tabii bak Nesquik çocukların içtiği Nesquik. Sen şu benim lafa tuttun paralarımı mahsus şeye değilsin. Unutturuyorsun.
Ama bir dakika bir dakika. Bir tanesini bilemedin o cheddar soslu suyu.
Ne? Ne?
Cheddar sosluyu bilemedin.
Çedar'ın da onu ne bileyim ona ne koymuştu?
Onun parasını geri ver.
Ah, aha.
200 lira. 200 lira geri ver.
Ha bu da o.
Önce cheddar dedi.
200 lira geri.
Çedar dedi. Mayonez almadım, çedar'ı bilemem ben onu yemeyeyim değil. Ver onu da ver, ben hep kazandım, yalan uydurma. Kuzularım bugün videonun sonuna geldim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz kuzum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Öperim hepinizi de.